Merhaba.
Merhaba.
Hanımefendi, bana bir tebligat geldi. Anlayamadım. Vergi, borç, bir şeyler yazıyordu. Bir bakabilir miyiz acaba?
Siz buyurun. Gecikmeden dolayı vergi borcunuz bulunmakta. Şimdi sizi yönlendireceğim katlara çıkacaksınız. İkinci kata çöp vergisi için, üçüncü kat çevre vergisi, daha sonra dördüncü kata emlak vergisine. Oradan alacağınız evraklarla tekrar bana uğrayacaksınız ve işlemlerinizi onaylayacağım.
Teşekkürler.
Tabii ki mülkünüzle ilgili olarak devlete karşı olan sorumluluklarınız da mevcut. Bu sorumluluklar yerine getirilmediği takdirde devlet tarafından kesinlikle hatırlanır. Ödemelerin gecikmelerden dolayı oluşan faizleri ise ana paradan daha yüksek olduğu çok görülmüştür. Bu tür durumlarla karşılaşmamanız için sorumluluk yönetimimizde tüm takip işlemlerinizi biz üstleniyoruz.